Merhabalar, ben Sezin. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ders çalışma videosu hazırlamak istedim. Tabii ki videoda ders çalışmayacağım. Sadece yapmak istediğim size birkaç tüyo vermek ve belki Çin işkencesini, yani ders çalışmayı daha verimli ve daha eğlenceli bir hale nasıl getirebiliriz? Bunları sizle konuşacağız. Hadi bakalım o zaman lafı uzatmadan başlayalım. Öncelikle masanızı sizi motive edeceğini düşündüğünüz eşyalarla dekore edin. Ben daha çok pembe tonlarını kullanıyorum ve masanıza mutlaka mum koymayı unutmayın. Çünkü mumlar beni daha çok rahatlatır, motive eder, kötü enerjiyi odadan aldığını ve pozitif enerjiye çevirdiğini düşünüyorum. Ve masamın üzerinde de bana derslerde yardımcı olacağını düşündüğüm notları yerleştiriyorum. Aralara birkaç tane de resimlerimi koyuyorum. İkinci olarak sevmediğiniz dersi belirleyin ve onun üzerine gidin. Çünkü sevmiyorsanız muhtemelen yapamadığınız derstir o. Mesela benim en sevmediğim ders matematik ve yapamadığım ders de matematik. O yüzden matematiği tercih ettim. Ve daha sonra konularda eksik olduğunu düşündüğünüz konuların altını çizin. Gördüğünüz gibi ben bütün konuların altını çizdim. Asla benim gibi <laughs> olmayın. Şaka yapıyorum tabii ki. Eksik olduğunu düşündüğünüz konuların altını birer birer çizin. Ve şimdi dersimizi daha verimli nasıl çalışabiliriz? Gelin hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, iki temel tüyoyu verdikten sonra şimdi üçüncü geçebiliriz. Bu tüyo çok basit ve bu da çok temel bir kural tabii ki. Soru çözmek. Dı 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 dım. Buraya bir ses efekti ekleyeceğim. Neyse, soru çözmemiz gerekiyor. Gerçekten bu süreç aşırı zor bir süreç. E, ailesel anlamda, mental olarak, fiziki olarak her şekilde dershane, ev, ev, dershane, dışarısı arada belki çıkıyorsanız mükemmel. E, gerçekten soru çözmeden bu iş olmaz. Çünkü bu e, maalesef zeka belirleme sınavı değil, daha çok çalışan, ezber yapan geçiyor. Bu sınavda günde bin soru çözerek de geçebilirsiniz. Dördüncü tüyoya gelirsek, ben hedeflerimi yükseltiyorum, e, soru çözüyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, her şeyi yaptım dediğin ama netlerim yükselmedi dediniz. Neden dediniz? Çünkü sorularınızı sormadınız. Her şeyden önemlisi soru sormak arkadaşlar ve yanlış yaptığınızda asla ve asla kendinizi üzmeyin. Çünkü yanlış yaptığınız şeyler sizi doğrulara götürür. Nasıl götürür? Sorularınızı hocalara sorarak götürür. Of, yapamadım ya. Ben bırakıyorum Y G S'yi. Ben terk ediyorum buraları arkadaşlar. Görüşürüz. Ya yapamadım.
<gasps> Hocam, hocam, hocam bir sorun var, bakar mısınız lütfen? Netlerinizi yükseltmek istiyorsanız içinizdeki ineği dinleyin arkadaşlar. Beşinci ve son olarak yapmanız gereken tüyo ise kesinlikle cep telefonunuzu odanızdan uzak tutun. Ders çalışırken asla yanınızda olmasın. Çünkü mesaj geldiği an istediği kadar sessiz olsun. Işık bile yanınca hemen şöyle bir gözümüz kayıyor ve devam ediyoruz. Onu stokluyoruz, bunu stokluyoruz. Oradan giriyoruz, Instagram'dan giriyoruz, Snapchat'ten çıkıyoruz falan. Olmuyor. Ders çalışmamız <laughs> lazım. Bu nedenle telefonlarınızı başka bir odaya koyun. Uçak moduna isterseniz alın, isterseniz almayın ama size tavsiyem kesinlikle odanızda olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere en temel beş tüyoyu verdikten sonra ben nasıl verimli ders çalışıyorum ve bu Y G S, L Y S stresini nasıl yeniyorum, bunlar hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu sınav hem ailesel olarak hem bedensel hem zihinsel olarak hızlandı, hazırlandığınız iğrenç bir sınav gerçekten. Çünkü siz stresli olduğunuz zamanlarda ailenizle daha çok tartışmalara yol açabiliyorsunuz. Bir şey söylediklerinde hemen elinizin tersiyle itebiliyorsunuz ya da çok iyi davranabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey ama ben genelde aileme ters ters cevaplar veriyorum. Ve onlar da sınav senem olduğu için susuyorlar sağ olsunlar. Ee, ama bunu yapmayın. Benim gibi olmayın. Bu hiç iyi değil. Çünkü ailenizle aranızı bozuyor. Bir sınav için gerçekten değmez arkadaşlar. Şimdi ben sınav stresini nasıl yenebiliyorum? Evet, ben genelde bu sınava daha çok pozitif yaklaşıyorum. Çünkü herkesin söylediği şey, sen ne kadar bilirsen bil, yine de sınavda heyecan yaptığın an bütün sınavı kaybetme riskin var. Şimdi bunda kafanızda soru işaretleri olmasın. Ben nasıl heyecanlanırsam sınavı kapatacağım falan, şey sınavı bitireceğim falan filan. Yapmayın. Söylüyorum. Heyecan yapmayın. Lütfen heyecan yapmayın. Kendinize yazık edersiniz. He tabii söylemesi kolay ya. Sen söylüyorsun heyecan yapmayın falan. Biz nasıl heyecan yapmayacağız? Siz nasıl heyecan yapmayacaksınız? Arkadaşlar bakın, her şeyden önemlisi hayatta sağlık. Ve Y G S de bu sağlığınızı bozmaya değecek bir sınav değil. Küçücük bir sınav. L Y S daha önemli bir sınav ve çalışanın yapabildiği bir sınav. Tekrardan söylüyorum, siz ne kadar çalışırsanız o kadar iyi yapabilirsiniz. Heyecanınızı şöyle yenmeniz gerekiyor. Sınav anında oturduğunuzda bir derin nefes alın ve suyunuzu yudumlayın. Eliniz ayağınız titriyor olabilir. Herhangi bir şekilde siz sağa sola bakıp heyecanlanıyor olabilirsiniz. Sadece suyu yudumlamak ve derin bir nefes alıp onu yavaşça vermek sizin kalp ritminizi dengelemenizi sağlar. Buradan doktorlara selamlar. İnşallah yanlış bir şey <laughs> söylemedim. Ama ben öyle yapıyorum. Sınavda heyecanlandığım an bir yudum su alıyorum. Etrafıma bakmadan tamamen kendime odaklanıyorum. Diyorum ki bu sınavın sonunda ölüm yok. Hiçbir şekilde kötü bir şey yok. Olmadı seneye hazırlanırım.
Ki seneye de hazırlanmak istemediğim için bu sene girmek için en iyi atışınızı yapmak zorundasınız. O yüzden çok çalışmanız gerekiyor. Videom bu kadardı. Gerçekten verimli olduğuna inanıyorsanız ve beni sevdiyseniz, özellikle de videolarımı izlemekten zevk alıyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediğiniz bir şey de varsa değerlendirmelerinizi tekrardan benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Instagram'dan, Snapchat'ten Sezin Yesilaltay adlı hesabı takip ederseniz tekrardan bana sorularınızı buralarda bu adreslerimden iletebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum tekrardan. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.